Evet arkadaşlar, şimdi size bir tipten bahsedeceğim. Bu tip içerisine her türlü değeri alabiliyor, taşıyabiliyor. Çünkü birazdan bahsedeceğim bu tip bütün temel tiplerin bir atası gibi düşünün. Bütün temel tipleri tanıyor ve onlardan gelecek her türlü değeri kendi üzerinde taşıyabiliyor. Hemen aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Madem böyle bir tip var, neden biz diğer tipleri öğrendik? Bu tip bütün tipleri tanıyabildiği ve her değeri üzerinde taşıyabildiği için hareket alanı çok sınırlı. İşlem yapmak istediğimizde de boxing ve unboxing diye, yani bir kutulama ve kutudan çıkartma diye iki farklı işlemle karşı karşıya kalıyoruz. Her yeri bu tipten doldurursak da uygulamamız yavaş bir şekilde çalışır. Çok da kod yazarız. Yani anlatıldığı gibi, benim demin anlattığım gibi çok böyle her şey bununla ilerleyemiyor arkadaşlar. Tüm tipleri tanıdı. Tek doğru gerçek. Tipimizin adı object bu arada. Hatta Object Oriented programlama diye geçer ya C Sharp'ın birçok yerinde. Nesne yönelimli programlama diye. İşte o object bu object, yani her şeyi tanıyan tipimiz bu. Şu şekilde yazılıyor. Object yazdıktan sonra yine buna bir isim veriyoruz. Değişken ismi gibi. Ve içerisine bakın 1 yazsam da kabul ediyor. Object 2 diyelim. True yazsam da kabul ediyor. Object 3 diyelim. 12.90 yazsam da kabul ediyor. Yine object diyelim. Bu da son örneğimiz olsun. Şöyle yapalım. Buraya da ne yazalım? String yazalım. Cengiz yazsak da kabul ediyor. Herhangi bir hata vermiyor. Peki şöyle bir şey yapsam ne oluyor? Object 1'in içerisine object 4'ü atarsam yine kabul ediyor. Şimdi hepsine tek tek değineceğim. Hiç acelem yok. Anlatacağız. Peki ben object 1 içerisindeki değeri integer olarak almak istersem neyle karşılaşacağım? Önce derleyici üzerinde görelim. Int, buraya object int diyorum, eşittir dedim ve object 1'i burada vermek istedim. Şimdi derleyici burada dedi ki Cengiz, önce dedi sen bunları bir anlat. Ondan sonra bu hatayı açıklarsın dedi. Önce yukarıdakileri anlayalım. Hatayı açıklayacağız. Hemen bunu yorum satır haline getiriyorum.
Kaydettim. Breakpoint'imi ekledim. Uygulamamı çalıştırdım. Uygulamam çalıştı. İlk önce benim karşıma obj1 adında bir object tipi örneklenmeye çalışıyor. Default değerini al. Bir değerini bunun içerisine atmak istedim. Bakın geldim üzerine. Bir değerini bunun içerisinde saklayabiliyorum. Object 2'ye geldim. 3'e geldim ve 4'e geldim. Şimdi teker teker bakalım. Object 2'nin içerisinde true değeri var. 3'ün içerisinde 12.90 var. 4'ün içerisinde de Cengiz değeri saklı bulunuyor. Videonun başına ne demiştik? Object bütün tipleri tanır ama hareket alanı sınırlıdır. Sebebi şu. Bunları object tipinde biliyor. Tabii ki bunların gerçek tiplerine dönüşümünü destekler. Nasıl bir tipe dönüşeceğini biliyor ama kutulama dediğimiz, yani boxing dediğimiz işlem aslında şu yukarıda görmüş olduğunuz işleme biz kutulama diyoruz. Bu bir object kutumuz var. İçine her şeyi koyabildiğimiz. Bunun içerisine ilgili değerimizi koyuyoruz ve bırakıyoruz. Bu kutulama diye geçer. Boxing işlemi diye. Eğer biz bu object içerisinden bir değeri orijinal değerine çevirmek istiyorsak o zaman burada kutudan çıkartma işlemi uygulamak zorundayız. Şimdi gelin birlikte bunu nasıl uygulayabileceğimizi görelim. Şuraya geliyorum. Bakın burada ben bir hata aldım. Hatada ne diyor? Hatamıza bakalım. Ben diyor, bakın diyor, bunu diyor çeviremedim diyor integer'a. Bunu diyor bu şekilde yapamazsın. Altta zaten vermiş örneğini ama ona bakmayın. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu bizim yapmamızın iki farklı yolu var. Bir, ne yaparız? Bunu öğrenmiştik. Bu şekilde tür dönüşümüzü yapabiliriz. Yani deriz ki evet, ben bunun içerisinde integer olduğunu kabul ediyorum. Sen bunu integer'e çevir diyebiliriz. Bu bir tür dönüşüm olarak başarılı bir senaryo bize verir, eğer içindeki değer ilgili integer'ın formatındaysa. Şunu da yapabiliriz. Convert to int 32. Bunu da diyebiliriz. Bunu dediğimiz zaman object 1'in obj1'i şöyle aldığımızda convert ne diyordu? Ben sadece string üzerinde işlem yapmam. Parse gibi değilim. Birçok farklı tip üzerindeki tipi de değiştirebilirim diyordu. 18 tane yüklemesi vardı kendi içerisinde. Overload diye geçiyor. Onları da metotlar kısmında göstereceğim size. Biz de yapabiliriz öyle şeyler. Orada object de var. Object olduğu için diyor ki ben bunu integer'a dönüştürebilirim. Hadi gelin şimdi kutudan çıkartma diye isimlendirdiğimiz kısmı birlikte inceleyelim. Şu kısım kutulama diye geçiyor zaten.
Şimdi buraya geldik. OBJ1'in içerisinde ne var? Tabi burada OBJ1'in içerisine Cengiz atamışız. Bir hatamızı alalım güzel güzel. Dursun burada. Şu bize hataya sebep oldu. Tekrar çalıştıralım. OBJ1'in içerisinde ne var? Bir değeri var. Biz bu 1'i ne yapıyoruz? Integer'a çevirebiliyoruz. Artık bizim değerimiz integer olarak 1 elimizde. Buna da unboxing yani kutudan tekrar çıkartma olarak isimlendirildi. Ararsanız öyle, bu örnek öyle çıkar. Yani buna benzer örnekler öyle çıkar. Convert nokta to int 32 dediğiniz zaman da object 1'i ne yapıyorum? Convert metoduyla çevirmiş oluyorum arkadaşlar. Evet, object tipimiz bu şekilde. Object içerisine değerin atılmasına boxing işlemi demiştik. Object içerisindeki değerin ilgili orijinal yani atanabilecek bir değere geçmesine de unboxing işlemi denmekte arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.